Taziye Çadırı Kurulması Hizmet Alımı İşi. İhalemize teklif veren istekli sayısı iki. Birinci sıradaki istekli Kent Grup Lojistik İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. İkinci sıradaki istekli Adalya Otomasyon. İhalemize katılan gerekli birinci sıradaki istekli Kent Grup Lojistik İnşaat Ticaret Tekrar ediyorum. dört altı milyon yedi yüz doksan dört bin dört yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. altı milyon yedi yüz doksan dört bin. İsteklinin teklifine göre sunması gereken teminat miktarı iki yüz üç bin sekiz yüz otuz iki Türk Lirası. Bir elektronik geçici teminat sunmamış. Belediyemiz Mali Hizmetler Müdürlüğü'ne iki yüz yirmi beş bin T L tutarında nakit olarak teminat bilgisi girilmiş. Gerekli değerlendirme tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir. Katılım için